Yine e, videoyu bozmuş.
Ben çektim.
Şu an part iki ile part iki ile devam ediyoruz.
Dur dur.
Gördüğünüz gibi.
Lan havuza bak.
Manzaraya bak.
Havuz var arkadaşlar. Adamlar zengin.
Gördüğünüz gibi. Şurası Abana Limanı. Al videoyu tut. Bak sakın kapatma.
Nereden gideceğiz?
Şu yukarı çıkak mı şuraya?
Şuraya.
Ne?
Ee, oradan yol var. Yukarı çıkarız tekrar. Tamam hadi ver.
Al. kırk üç kırk üç dakikalık video kapasitesi kaldı.
Dur oturayım. Nasıl yer mi?
Ee, kırk üç dakika çekebileceğim.
kırk altı.
kırk altı mı?
He.
Durdukça yükseliyor mu lan?
Diyor.
Aşağıda köpek.
Ha, köpek varsa bırak. Run.
Arkadaşlar.
Ben bas. Hoş. Bas lan. Bas.
Bak bir şey deme videoda.
Tamam.
Köpek falan görürsen de bir şey yapma. Al devam et bakalım.
Neye?
Yokuş.
Ya biraz sür ya.
Yoruldum lan. Çok yoruldum. Ha.
Ama ben daha da yoruldum.
Sen güzel çekemiyorsun ki zaten. Kaç iki dakika olmuş.
Güzel mi çekti?
Şurada da gördüğünüz gibi dere var.
Biraz dinlenek ya.
İyi dinlenelim.
Sen de şuraları falan çek.
<laughs> Nereye çekeyim? Al direğe mi göstereyim? Görüyorsunuz. Buralarda bu şekilde. Neye gülüyorsun? Ne oldu?
Şurada ne var çeksene.
Ne var? Ya bak kaçıyor bak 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 bak.
Dur dur dur.
Sür sür yokuşu çıkar da düzde binerim ben.
Bas bas bas.
Şurası nereye gidiyor?
Nere? Aman boş.
Bakak mı?
Ya orada şey kamera var. O kim? Ha, herhalde Kur'an'a geliyorlar. Biz de gidelim mi?
Nereye? Yemek... Bırak.
İyi boş.
Şampiyon Beşiktaş aga.
Gördüğünüz gibi burası da Çetin abinin orası. Kanalı da Çetin Sucuğu. Görüyorsunuz çiçekleri var. Şurada da Çakır onun köpeği. Bas bas. O ne lan?
Şu Honda'sı olan abi Çetin abi mi?
Hı hı.
Kim?
Özgür.
O nerede oturuyor?
İstanbul.
Burada ev yok mu?
Aa, bana da.
Ha.
Ya oğlum girme işte, lastik patlıyor ya. Dikenlere bak. Hadi bas.
Çıkamıyorum ya.
<laughs> Hadi destek veriyorum. Destek kuvvet.
Caminin oraya gidelim mi?
Oğlum geri nasıl çıkacağız?
Çıkarız.
Oh.
He?
Kablo.
Tamam mı? He?
Nasıl geri geleceğiz?
Geliriz.
Ha, Eray.
Ya da boş ver boş ver. Ne yapacağız şimdi? En yukarı çıkalım mı?
Şu ram... Nereye yukarı?
Sen buna, ben bu, sen bu bisikleti al, ben de Zeynep'inkine. He?
Ramok'la gidelim, videoyu kapatalım madem. İkimiz de ittire ittire gidelim Ramo. Seyir tepesine.
Tamam. Aşağı inerken çekeriz.
Ha. İyi arkadaşlar, şu anda bu videoyu buradan durduruyorum. Ee, yukarı çıkacağız. Ee, yokuş aşağı inerken videoyu başlatacağız. Hem böyle sizi de sıkmayalım. Biraz eğlence çıksın. Oralarda köpek falan var. Bakalım neylerle karşılaşacağız. Görüyorsunuz Eray'ı da. <laughs> Haydi arkadaşlar, birazdan görüşmek üzere.